Selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Ark'tayız. Ee, durum bundan ibaret. Ee, şöyle bir planım var. Bizim tamamıyla plan. Şu ayı. Gel buraya gel. Şaslan. Aa, female. Dişi aslan. Hayır sakın aşağı atlama. Aşağı atlama. Yukarı gel. Yukarı gel. Zaten yanlış yerde duruyorsun. Gel buraya. Kankiler ben şimdi bunun evcil, nasıl evcilleşiyor bilmiyorum. Ama demin baktım. Bir tane bir yere sıkıştırıyorsun bunu. Sıkıştırıp ayı tuzağı yapıyorsun. Yemeği böyle taşıyıp önüne sunuyorsun. Koklayıp o yemeği kokluyor. Eğer sana saldırmazsa. Ee, eğer olmadan üstüne binebiliyorsun bunun. Bana yemek ver diyor hayvan. Sen ona yemek verdikçe altta bar doluyor ve teymleniyor. Şu aslan. Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın aslan? Oraya sıkıştın. Sen oradan çıkarsan bir tane götümden ısıracaksın sen beni. Ha. Onu öldürdü geliyor. <gasps> Oğlum bu hız ne oğlum senin bu hız? Bu hız aynen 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 öyle gel öyle gel öyle gel. Lan nereye gidiyorsun? Çılgınlık koşacak birden üstüme. Allah. Abi gel şuraya artık lütfen. Şuraya gelir misin? Kılıç diş falan saldırıyor bana, kafayı yiyeceğim. Abi nereye gidiyorsun sen? Nereye? Lütfen gelir misin buraya? Lütfen gelir misin buraya?
Lan gelir misin lütfen?
Gerçekten kafayı yiyeceğim. Gelmiyor dinozor. Düşeceksin aşağı. Abi düştü aşağı. Ben gerçekten kafayı yiyeceğim artık. Ben gerçekten şurada ileride duruyor. İleride duruyor. İstediğim yere çekemedim. Açıklık bölgeye bir türlü çekemedim abi adam. Çekemedim. Yok. Bu ayı burada. Gelmiyor bana abi. Gelmiyor. Sürekli başka şeylere takılıyor. Ama peşime gelmiyor.
Oğlum bu nasıl vuruyor? Kuşum ölecek bu arada. Bir daha ısırdı. Hadi hadi hadi. Hı, gel buraya gel. Gel artık buraya gel. Abi şuradan görmen lazım şu an beni. Yok abi yok. Yok gerçekten yok. Yok ben sıkıldım artık bundan. Isırırsa öleceğim. Ben şuraya o gelmeden setup'ımı kurayım. Madem öyle. Bu umarım gelmez şu an ya. Biz buraya kuralım setup'ımızı. Orada beni bekliyor şu an. Aynen öyle. Böyle iyi oldu mu şu an? Şu an okeydir. Gelsene sen benimle gel. Gel de şuraya bir takıl lütfen hadi. Gel şuraya takıl lütfen gel. Yok abi gelmiyor. Yok yok gelmiyor gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Yok onu oraya sokamayacağım bu arada. Bu kuş ölecek. Çar öldü oğlum. Hayvan ölüyor yani. Biraz besleyeyim de canı olsun. Belki birkaç canla kaçırırız. Böyle bir şey yok ya. Abi şunun deliliğine baksana Allah aşkına.
Oğlum öleceğim. Abi şaka gibisin Çar ya. Yere oturuyor bir de ya. Bir sıkıştırabilsem oraya var ya. Bir sıkıştırabilsem oraya. Bak gene gitti bir yerlere. Heh, sıkıştırdı kendini orada. Şaka gibi. Her yerde birileri var abi. Taşa sıkıştı. Taştan çıkardım adamı. Abi sen buraya gelir misin lütfen? Abi gel. Gel benimle gel. Gel ben sana zarar vermeyeceğim gel. Sadece tame'leyeceğim seni. Gel buraya. Gel buraya. Şerefsiz gel. Ne kadar garip bir çarsın sen ya. Abi yok. İplemiyor beni. Bak gerçekten küfür edeceğim ha. Aferin sana. Aferin sana. Mükemmel. Tabii ki. Tabii ki. Bir. Ben nerede doğdum? Ben niye burada doğdum? Mükemmel abi. Mükemmel. Mükemmel. Karkaro dibinde oranın şu anda. Ben salak gibi gittim. Trebe soktum. Abi kafayı yiyeceğim. Kendi koyduğum tuzağa kendim düştüm. <sighs> Yok abi gerçekten. Gerçekten şaka gibi. Tam takılacaktı bu arada. Ve bir şey diyeceğim de takılabileceği bir şey kalmamış ki burada. Aha.
Lütfen çıkama, lütfen çıkama, lütfen çıkama. Lütfen çıkama oradan. Abi yaptık galiba. Yaptık. Abi yaptık. Ah elim ayağım titredi. Diğerini nasıl koydum hiç bilmiyorum. Bak o oraya girer girmez loot'u alıp onu nasıl koydum hiç bilmiyorum ama ben burada tazı kaybettim abi. Ben burada o kuşu kaybettim. Minecraft'ta nasıl köpek kaybedince dünyaların anasını kıyorlar. Ben burada kuşumu kaybettim. Senin ananı...
Annenin kaçışı yok.
Şunu öldürsem. Sana bunu buraya bırakayım. Nereye düştü o? Bunu sana versem. Beni yedi. Abi beni yedi. Hiç. Oğlum bu çıkmış. Abi bu çıkmış. Nerede bu? Nereye gitmiş bu? Oğlum ne yapıyor orada? Abi bu buradan nasıl çıktı? Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Ayı oradan nasıl çıkmayı becerdiyse çıkmış. Ben buraya geldim hiçbir yerde yok. Allah'tan kuşu öldürmemiş. Bak bir tane kuşum kaldı, o da giderse. Abi kuşu öldürmemiş. Her neyse. Burada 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 burada. Bak sesi buradan geliyor. Bir tane tuzak koyduk bakalım oraya, tam ortaya. Çekmeye çalışacağım tekrar onu ama bir tane ceset lazım bana. Ne oluyor oğlum, sen nereye geliyorsun? Oğlum ne oluyor? Seni öldüreceğim. Hı, bebek. Oğlum bunlar dikenli mi? Canım gitti lan çok. Yemin ederim her şeyim kırılmış. Eve gitmek istiyorum. Eve gidip tekrar geleceğim. Kafayı yiyeceğim. Bir karka evcilleştireceğiz. Gidip geleceğim. Her şeyim tamamlansın. Biraz daha trap yapıp geleceğim. Ayı, ayı tuzağı yapacağım biraz daha. Abi ben niye ölüyorum?
Ben yine ölüyorum arkadaşlar. Mükemmel. Ben gene öldüm. Hadi artık. Hadi artık lütfen. Abi seni bak, seni evcilleştirince seni öyle döveceğim ki. Seni öyle döveceğim ki. Kuş. Oh, fırtına yanında. Geliyor. Kuş öldürüyorlar sandım. Yemin ederim bak kuşu öldürüyorlar sandım. Abi bak donuyor çar. Donuyor ve o kadar hızlı cana gidiyor ki çarın. Oğlum bu kürk mü giyeyim? Oyun. Oyun niye böyle yapıyorsun oyun? Gerçekten sinirleniyorum oyun.
Tamam kardeşim.
Şimdi de yanıyorum. Bu oyunun ortası yok mu? Pardon. Bir Alfa Raptor'umuz eksikti değil mi kanka? Eve gidip geliyorum, gene donuyorum. Şimdi tekrar geldik, tekrar donuyoruz bu arada ama karka nerede? Bizim karka nerede abi? Heh, burada. Sen buraya gelsene kanka. Bak ya gene ormana gidiyor ya. Kafayı yiyeceğim, gene ormana gidiyor ya. Bana gelsene birader sen. Yok. Biz buna trap yapacağız ve trap'in içerisinde sürekli besleyeceğiz bunu. Bu olmuyor. Yoksa bu olmuyor. Gerçekten olmuyor. Hiçbir şey yolunda gitmedi. Bak gerçekten ısıracağım şu an. Şunu ısır. Çıkacak ki bu gene oradan. Ben onu bir daha sıkıştırdım oraya. O yine oradan çıkacak. Ve etrafta hayvan yok. Öldüreyim götüreyim hani. E bu gene çıktı. Yoruldum patron. Yoruldum. Patlamış mısır. Ben arkamı dönünce lag gibi bir şey var. Ben arkamı dönünce bu çıkabiliyor oradan. Bu buradan çıkamaz şu an. Ama ben arkamı dönüp gitsem bu buradan çıkacak. Ben şimdi gideceğim bir yere. Bak mesela şunu almaya gideceğim. Arkamı dönünce o şey çıkmış olacak. Bak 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 bak. Hı, tekrar girdi neyse ki içeri.
Neyse ki tekrar girdi içeri. Ve kapana takıldı muhtemelen. Şimdi gel buraya. Abi bak gene çıktı. Nasıl yapıyorsun oğlum oradan çıkabilme işini? Nasıl beceriyorsun? Anlaki işler gerçekten bırakmıyor beni. Ben bunun şimdi etrafını bir daha sarmak istiyorum ki çıkamasın diye. Ne dersin? Bir daha bu buradan çıkabilirse zaten ben öyle yapacağım. O, onun oradan çıkabilme imkanı yok şu an. Çok güzel kapat. Oo. Bug'larla dolu bir oyun düşünün. Ark Survival Evolve ya da Ascended'a hoş geldiniz abi. Gerçekten. Bunun adı Ark. Bug Ark deselerdi daha iyi olabilir. Bug Ark. Nasıl olur Bug Ark? Bence gayet güzel oldu Bug Ark. Artık kafayı üşütmeye, sıkıntıya girmeye başladım gerçekten. Burada üç kilo var. Burada iki kilo. Artık olsun lütfen. Oğlum bu bana bakıyor. Aha. Hadi aslanım. Gel buraya. Hadi aslanım. Yarı oldu lan. Çok iyi. Bir karno daha versem fullenecek o zaman. Oyun bana hayvan ver. Donuyorum. Aa öldüm. Öldüm. Hala benim... Çabuk al şunu. Ve hadi bakalım. Beni ye. Al beni veriyorum sana. Beni verdim sana. Ne kadarcık mı doldurdu lan? E ben gene ölüyorum. Ben gene ölüyorum. Mükemmelsin oyun. Öldür beni oyun. Mükemmelsin oyun. Ne oluyor abi? Şurada bir ölümüz var. Bununla besleyebiliriz. Oh my god. Abi çok güzelsin sen. Gerçekten çok güzelsin ya.
Gel buraya kuş. Gel sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Şurada istifleyeyim, alır götürürüm ben sürekli onu. Şuraya koyacağım. Yaparken göstereceğim. Evet abi. Evet evet. Şimdi başlayalım buradan. Hı, aldı kokuyu. Onunu avradını. Sapsarı gözler. Gel buraya gel. Bir şeyler koparmasa sürekli. Tek attı adam bana. Geleceğim buradan alacağım vereceğim. O şekilde halledeceğiz. Ben bunun bir üstüne bindiğimde yapacağım abi bu işi. Ben bu işi yapacağım. Şu an gecenin dördü oldu. Yapacağım abi. Ben buna taktıysam bu iş olacak. Beni gör. Süper. Gel aslanım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bunu da. Gel bunu da. Gel gel gel. Gel, çok güzel yapıyoruz şu an, gel. Al bunu da. Onu ya bunu da yiyeceksin. O biraz dolduracak seni. Bunu da yiyeceksin. Bir tane daha veriyorum sana. Al bunu da. Gel. Çıldırma lütfen, çıldırma ve bunu da al. Lütfen. Gitme bir yere. Buraya gel. Abi nereye gidiyorsun? Oğlum bu niye yemiyor şu an?
Sabah yaptım. Bilerek kod yazarak sabah yaptım. Ama bu yemiyor şu an. Yemiyor. Yaptığım tüm setup'ı bok etti şu an.
Bana ne amına koyayım?
Bu kadar yaklaşıp kafayı yiyeceğim. Bu kadar yaklaşıp nasıl? Nasıl? Abi nasıl yırtacağım kendimi? Bir tane daha yese olacak. Olmuyor. Gerçekten elimizden geleni yaptık. Belki birileri izler. Ve benim bu çektiğim eziyeti görür yani. Gerçekten anla ki işler peşimi bırakmıyor. Sabah beş oldu amına koyayım. Sabah beş. birde başladım. beş oldu. dört saattir bununla uğraşıyorum. dört.
Bana ne amına?
Abone ol, like at. Teşekkürler.